Farkındalığa neden olan ve gençlerimizin büyük bir heyecanla ve coşkuyla sahip çıktığı sosyal festival.
İlk organizasyon olarak Sosyal Fest isimli Sosyal Bilimler Festivalimizi yapmıştık biliyorsunuz. Ee, göreve gelişimizden yaklaşık 7 ay sonra yapmış olduğumuz bir organizasyondu. Bu anlamda Türkiye'de ve dünyada ilk defa yapılan bir organizasyon olması hasebiyle oldukça dikkat çekici, ilgi çekici bir organizasyondu. Ee, üniversitemizde, Karabük'te son derece başarılı bir şekilde Sosyal Fest organizasyonumuzu yaptık, tamamladık. Bu başlatmış olduğumuz çığırı, Sosyal Fest çığırını yeni bir yaklaşımla ilerletmek, sürdürmek istiyoruz. İnşallah Ankara'da ikincisini yapmak üzere çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu yıl içerisinde Eylül, Ekim ya da Kasım aylarında inşallah bunu Ankara'da, Ankara'daki üniversitelerimizle ve kurumlarımızla işbirliği içerisinde gerçekleştirmek için çalışıyoruz. Niye bu tür çalışmalar yapıyoruz? Burası önemli. Bu tür çalışmalar yapmamızın ana eksenini e, dünyanın büyük bir değişim içerisinde olduğu gerçeği gösteriyor. Dünyada gerçekten müthiş bir değişim var. Olağanüstü, baş döndürücü bir değişim süreci var. Fakat biz içerisinde olduğumuz için bu sürecin pek de farkına varamıyoruz. Fakat uluslararası ülkeler bazlı e, istatistikleri incelediğimizde her bir yılda ortaya çıkan değişimleri gözlemlediğimizde gerçekten olağanüstü bir değişim süreci içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Adeta sanayi devrimiyle birlikte at üstünde yaşayan e, savaşlardan makinalarla savaşma dönemine geçilmiş olması gibi son derece yıkıcı yeni bir dünya, yeni bir yaklaşım ortaya çıkıyor. E, biz bunu yavaş yavaş fark ediyoruz, hissediyoruz. Modern tıp e, yaklaşımlarını uzun zamandan beri gözlemliyoruz. Modern tıbbın da kendi içinde e, zamanla bir takım sorun ve problemler yaşadığını gözlemliyoruz. Modern tıbbın bu yaklaşımlarını değiştirecek, yenilikçi teknolojiler kullanacak, farklı alanlarda geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemlerini kendisine dahil ederek yeni bir sentez geliştirerek yükselme gayreti içerisinde olduğunu bütün dünyada gözlemliyoruz.
Dolayısıyla e, modern tıbbın yaşadığı sorunları çözmek için dünyanın geçmişten bugüne getirmiş olduğu tıp birikimini geleneksel ve tamamlayıcı tıp adı altında kendisine katma çabasında olduğunu görüyoruz. Dünya bilimi de bu şekilde gelişiyor aslında. Önce bir e, problem ortaya çıkıyor. Sonra bu problemin çözümüne yönelik bir hipotez, çözüm fikri ortaya atılıyor. Sonra bu fikre karşı antitezler ileri sürülüyor. İşte modern tıp bir, bu problemlere karşı bir hipotez olarak ortaya çıktı. Sonra buna karşı antitez, antitezler gelişti. Modern tıp bir hipotez olarak antitezleriyle bir üst aşamaya sentez dediğimiz yeni bir aşamaya geçme gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tıp alanındaki gelişimin sürdüğünü, devam ettiğini gözlemliyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte teknolojinin sağlıkta kullanımının çok daha artacağını gözlemliyoruz. Bu da sağlık alanında devrim niteliğinde dönüşümlerin ortaya çıkacağını bize gösteriyor. Dolayısıyla dünyanın e, sanayi devrimi sürecinde olduğu gibi müthiş bir değişimin şafağında, eşiğinde olduğu yeni bir dönemin e, dönemin aşamasındayız. Hemen kıyısında bulunuyoruz. İşte biz bu dönemde ne yapmalıyız diye düşündük. SAĞLIKFEST şeklinde Sağlık Bilimleri Festivali yaparak bu değişimi anlama, bu değişimi e, tanıma, değişime önderlik edebilecek yeni yaklaşımlar, yeni teknolojiler, yeni fikirler geliştirme aşamasında çalışmalarımıza başladık. E, bunu yaparken üniversite olarak sağlık alanında çok güçlü bir üniversiteyiz. Hem tıp fakültemiz var, hem diş hekimliği fakültemiz var, hem sağlık bilimleri fakültemiz var, hem sağlık hizmetleri meslek yüksekokulumuz var. Dolayısıyla sağlık sahasında oldukça güçlü, farklı farklı birimleriyle bu alanda Türkiye'ye hizmet veren bir üniversiteyiz. Ee, sağlık alanındaki bu gücümüzden, üniversitedeki birikimimizden, akademik tecrübelerimizden de istifade ederek Sağlık Bilimleri Festivali'ni Türkiye'de ilk defa yapma ve bunu sahada uygulama kararı aldık. İnşallah Sosyal Fest'te olduğu gibi Sağlık Fest'te de farklı üniversitelerle işbirliği içerisinde kurumsal destekleyici ve kurumsal paydaşlık protokolleri yaparak, sponsorluklar oluşturarak bunu da gerçekleştirme kararlılığındayız.
Tarih olarak 6-7 Kasım 2024 tarihinde Karabük Üniversitesi kampüsümüz içerisinde hem festival olarak standlarımızın olduğu, etkinliklerimizin olduğu ama bunun sağlık alanında gerçekleştiği hem de yarışmalarımızın yapıldığı bir e, formatla bunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bunu gerçekleştirmek için gerekli hazırlıkları sağlık e, alanındaki akademisyenlerimizle, bilim yöneticilerimizle yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu anlamda Sosyal Fest'in altyapısını kullanacak olmamız bize büyük bir hız ve ilerleme sağlıyor. Çünkü e, bu altyapı oldukça ciddi hazırlık sürecinden geçerek oluşturmuş olduğumuz bu altyapı. Bu altyapıyı kullanarak inşallah Sağlık Bilimleri Festivalimizi de gerçekleştireceğiz. Ee, bu festivalimizde elbette iki ana öge ön plana çıkıyor. Bu ögelerden bir tanesi yenilikçi vizyonlar, yenilikçi yaklaşımlar, yenilikçi teknolojiler ortaya koymak. Burası son derece önemli. Çünkü dünyanın sağlık alanında ciddi problemler, sorunlar yaşadığını ve bu sorunları bir türlü çözemediğini görüyoruz. İşte kanser hastalığı olabilir, şeker hastalığı, alerjik rahatsızlıklar, belki yüzlerce hastalık, rahatsızlık sayabiliriz. İşte yakın dönemde bir korona salgını gerçekleşti. Buna yönelik aşı çalışmaları e, söz konusu oldu. Salgınlar gibi çok farklı tehditlerle karşı karşıyayız. Fakat bunu e, çözmekte, bu sorunları kısa süre içerisinde ortadan kaldırmakta dünyanın modern tıbbın e, veya tıp alanında e, çalışmaların yeterli olmadığını, yetersiz kaldığını bu anlamda gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla daha hızlı çözümler üretecek, insanları daha sağlıklı bir yaşama e, merhaba demelerini sağlayacak e, bir şekilde sağlık planlamasının yapılması gerekiyor. Bunun için hem yenilikçi yaklaşımlara ihtiyaç var, hem de problem merkezli, problemi çözücü yeni yaklaşımlara, yeni bakış açılarına, yeni teknolojilere ihtiyaç var. Biz de bunu Sağlık Bilimleri Festivali ile gerçekleştirmek istiyoruz.
Kurul üyeleri, değerli katılımcılar, sizlere Sağlık Bilimleri Festivalimiz hakkında bilgi vereceğim. Temalar, e, kategori neden olduğu hastalıklar ve çevresel faktörler sonucu meydana gelen hastalıklar.